Balık sevmeyen martı. Denizin sonsuz maviliğinde martılar neşeyle süzülerek uçuyordu. Hepsi balık avlamak için dalışlar yaparken bir tanesi kenarda oturmuş onları izliyordu. Bu küçük martının adı Miro'ydu. Miro diğer martılardan farklıydı çünkü balık yemeyi hiç sevmiyordu. Miro, annesinin getirdiği taze balıklara hep burun kıvırır, onun yerine sahilde insanların attığı ekmek kırıntılarını, simit parçalarını toplamayı tercih ederdi. Balık yemeden de yaşarım diye düşünürdü. Ama annesi bunu hiç doğru bulmazdı. Bir gün annesi Miro'nun yanına gelip sevgiyle kanadını açarak onu sardı. "Miro, güzel yavrum," dedi yumuşak bir sesle. "Martılar güçlü ve sağlıklı olabilmek için balık yemelidir. Eğer balık yemezsen uzaklara uçamazsın, yükseklerden süzülemezsin." Miro başını öne eğdi. O annesini üzmek istemezdi ama balık kokusundan bile hoşlanmıyordu. "Ama anne, ben ekmekle doyuyorum," diye mırıldandı. Annesi gülümsedi. "Biliyorum ama bazen denemeden bir şeyi sevip sevmediğini bilemeyiz. Sadece bir kez denemeni istiyorum, olur mu?" Miro iç çekerek kabul etti. Annesi ona taze küçük bir balık getirdi. Önce tedirgin bir şekilde baktı. Sonra annesinin ısrarcı bakışlarını görünce gözlerini kapatarak küçük bir ısırık aldı. Ve işte o an şaşkınlıkla gözleri kocaman açıldı. Balık sandığından çok daha lezzetliydi. Yumuşak ve hafif tuzlu tadı denizin kokusunu içinde taşıyordu. Miro bir lokma daha aldı. Sonra bir tane daha. Derken tabağındaki balık bitmişti bile. Kendine inanamayarak annesine baktı. "Anne, bu çok güzelmiş," diye bağırdı heyecanla. Annesi gülümsedi ve onu sevgiyle kanadının altına aldı. "Bazen ön yargılarımız yüzünden güzel şeyleri kaçırabiliriz yavrum. Ama cesur olup denersek beklediğimizden çok daha güzel şeylerle karşılaşabiliriz." O günden sonra Miro balık yemeyi alışkanlık haline getirdi. Artık daha güçlüydü, kanatlarını daha kuvvetli çırpabiliyor, gökyüzünde süzülebiliyordu. Ön yargılarının nasıl onu yanılttığını anlamıştı. Ve böylece Miro uçsuz bucaksız gökyüzüne doğru annesiyle birlikte kanat açtı. Artık biliyordu ki bazen bir şeyin tadına bakmadan onun hakkında karar vermemek gerekirdi.